Hadi bakalım. Yani bir 5 dakika daha bekleyeceğiz bunun için. Ah şükür yaradan gene bir tane buldu. Hadi bakalım. Oo Crack 5'miş. Oğlum bu habire Crack Crack. krak. krak, krak. <laughs> Neyse gelsin kardeşim onu da tokatlayalım ya. Yalnız var ya bu ana kadar çok uğraş. Oo Tachibana kardeşleri Savada'yı görüyoruz. Soda ve Vakashimaz var kaydı. Vay. Şu ana kadar orta sayı sahi... Evet, Gojiro ile topu aldık ve Misugi iki takımın da forma rengi birbirine ne kadar çok benziyor aslında. Gremlenler, sen kimsin? Hop, alırım sanatçısı. Makato sokun. Makato sokun. Bunun kadrosu fena değilmiş lan. Al Kojiro. Kojiro, ne yapıyorsun kardeşim ya? Mükemmel maçın yıldızı. Koy <laughs> koy koy koy. Ha. Defire. <laughs> <The> Bakashi <laughs> mazu bizi zorlayabilir. Yani bu adam 10 yiyeceğine 5 yer kardeşim ama gene atarız. sıkıntı yok yani. Ama rakipte de Japonya'nın minyatür bir kadrosu olduğunu söylemek gerek. Hojiro Huyuga bir çalım. Bir çalım daha Allah. Morisi Nereden çıktım ben. So <laughs> <adam> da gün. ne şimdi? misakiden. kim atıyor? Matsuyama. Zawa. Kartsona. Nereye Neriatsu'nun tatsu'u Neyse sorun yok. Ha gol. Ulan efsane olurdu öyle bir taç gol var ya. Zaba on tabi koy sümsüyor lan. Oh yeah. Ya bunu. Yes. Makashimazu ya. Harika bir gol. Bazı arkadaşlar şey diyordu. <laughs> Abi botlar karşı oynuyorsun sevinme falan. Kardeşim yani yapacak bir şey yok. Buradan. Müsü gülüsü giden. Bu yaga. Ya bakın O eski dostum. Ne tayga vurup onda. Aferin solda. Soldadan Misaki. Misaki'den.

Nakashima zor. Bir sonra patlayacaktır. Voidaman kendini feda etti. Gol işte o balık şutu gol olmasın diye kendini feda edersin ya o muhabbet edin. Nakashimazo. Gel bakayım. Hatırladın mı bu şutu? <laughs> <laughs> Arkadaşım az bugün kovaşım olacak kardeş. Yani gerçekten hücum attım fena değil. Şu an tek isteği böyle sağlam bir kaleci lazım bana ya. Artık böyle yavaş yavaş oyuncularımızı da ilerletiriz. <laughs> Jura baba. İşte <laughs> bu <laughs> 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 Gel bakışımız var dibindeyim kardeşim dibindeyim ümüne sarılacağım hohoho <laughs> adam bu belayı nereden bulaşmıyor <laughs> nereden gele bu çocuk gerçi bunlar bot diyorsanız bot da oynatmak için niye bu kadar pek bile kardeşim o baba Nishio! Pass'ı çevir! Iyafuki! Buradan bir şans şey yapabilir misin? Evet! Yesss! Sliding ile kutluyoruz! Yesss! Nishio'nun 2. yarımını korusun! Çok güçlü bir takım! Kusura bakma! Bu sliding çok iyi! Iyafuki! Buradan bir şans yapabilir misin? Sliding ile kutluyoruz! Iyafuki! Nishio'nun 2. yarımını korusun! Hızlı bir takım! Çok güçlü bir takım!

<laughs> Oğlum o senin takım arkadaşın değil artık niye falan diye basacağım. <laughs> Bu botlarda da o zaman böyle bir terane var. Belli bir golden sonra erikler kendilerini geliyor yani. Artık daha aklınasınlar. Neder? Bot gibi biz, bot gibi hissetmesinler bizi. Şey. Aslında.

それ、家主が悪いんだよ。長岡君。あ、ベノネイマルか。ゲリッシュに来ます。ホームチームここでスローインを終えました。ああ、芝生の中 <laughs> <laughs> o da, yapma be. Bir gösteri göster aldığımız. Benim soldam senin soldan döver lan. Ki, gel. Hayashi gel. Gel. Hiçbir şey yapamayacaksın bu işe soda.

Yapma be nereden çıktın sen. Yok oradan. Ha, acaba? <laughs> ne uçakta lan? sawada da değemedi. Bunu yarmacım. bak. Allah aşkına buraya bak. Ha. <laughs> Koş.

Onlar olarak topu aldık ama bir yandan topu kaptırdık kardeşim. soeda evet. evet. olarak hangisi aldık Buradan uzun ikili Evet. Risugi-kun, basınca gene o bu diyor gibi herhalde. <laughs> bir altı gol <-Gora> <laughs> <Ar> <laughs> Kendimi koç kira kozu gibi hissediyorum. Eyvah. Nedir çıktın bu soda lan ya. Oğlum. Geçen maç kibri soda. Bu maç normal soda. Ben limonlu severim arkadaş. Yok mu limonlu soda? Euro'dan bir rövüş ata. Oh yeah. Yok ya be. <laughs> Ulan best of olmuş hala. Peşet ne Saf çocuk. <laughs> Japonya Hamburg <laughs> Bir maç Shizaki koymak istiyorum. <laughs> Bakalım kaç gol <koy> atacak. <laughs> <laughs> え、ミスがいいパス。おい。これは。空中での絶。この大1番を制する。これ hey, <laughs> cool baba. 鹿島はるみ ama. Bu şartla başarı alabilirsin! İçerisinde de! yaptı Aynen Hadi. kardeşim Aynen. aynen. Evet, Onur olarak topu ne topu parayı tutuyorsan, bu kun Burası

bir çalım daha atsa önünde boş bir alan. Evet ceza sahası dışından ne o Tiger? <laughs> ben yerlerden sana. Oh oh. Yedi sıfır. Oğlum bu botu kim yapmışsa çok güçsüz yapmış ya. Yani. Biraz zevk verseydi keşke. Bir gol atabilir miyiz? <laughs>

Bu sliding'e kımat. Hayda, gol rakside. Gol bastı. Galatasaray'ı <laughs> mi sevkler. <laughs> Kimciy, eyvallahımız yok kardeşim. Bir şut bile çekemediler. Ümitlerini sıktık. Ama şu çaylaklardan da bir kurtulamadık hani. <laughs> Neymiş bu? Hmm. Eyvallah, eyvallah. Ne alıp 5-4 olmuşulan. Maşallah, maşallah. Oo. Bu <laughs> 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 play points. Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Bakayım cost atmış mı acaba? Cık, yok aynı bir şey değişmiyor. Şurada 14 gün sonra herhalde işte sezon sona eriyormuş. Yeni sezon gelecek o daha iyi olur. Biz çok geç başladık. Şu an 5 leveldeyiz. Bronz 2'deyiz. Şurada puanlar falan var. Vesaire. Neyse. Evet dostlar. iki maç oynadık. Tabi siz bunu tek part haline göreceksiniz. Part part. Bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.